Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bugün Sadhguru'nun Matthew McConaughey ile yaptığı söyleşiden bir kısmı daha sizlerle paylaşacağım. Matthew McConaughey konuya şu şekilde giriyor. Yoga'nın birlik anlamına geldiğini söylüyorsunuz. Tanımı bu, doğru değil mi? Sadhguru da evet diyor. Matthew devam ediyor. Din kelimesinin, yani İngilizce'deki söylenişiyle religion kelimesinin de kökü ligare ve re kelimelerinden gelir. Ligare birbirine bağlamak, bir araya getirmek demektir. Re ise yine anlamındadır. Yani din tanım olarak yeniden bir araya getirmek demektir. Yoga da birlik anlamına geliyor. Sanki birbirleriyle eş anlamlılar gibi. Peki yoga ve dinin tanımsal olarak eş anlamlı olduğunu ya da en azından aynı yönde olduklarını söylemek doğru olur mu? Sadhguru'nun cevabı ise şu şekilde. Özleri aynı olabilir fakat günümüzdeki uygulamaları açısından ikisi için de söylüyorum, eş anlamlı sayılmazlar. Yoga'nın Amerika'da uygulanışı birlik ile eş anlamlı değil. Dinlerin ise büyük oranda uygulanışı yine aynı şekilde dinin tanımına göre apayrı noktalarda ve birlikten uzak. İkisi belki tanım olarak aynı olsa da maalesef uygulanış biçimleri oldukça farklı. Peki neden yoga? Çünkü belirli bir inanç sistemine bağlı değil de o yüzden. Yoga sizin deneyiminizi temel alır. En azından kendinin nereye doğru gittiğini anlaman lazım. Öyle değil mi? Fakat bir inanç sisteminde belirli bir yolda ilerlediğine sadece inanırsın. Bu da sana psikolojik bir konfor ve biraz da teselli sunar. Yani aslında yapılacak en temel seçim şudur. Hayatınız için teselli mi arıyorsunuz? Yoksa hayatınız için bir çözüm mü arıyorsunuz? Çünkü bir kez insan zekasıyla var olduysanız ve eğer çevrenizdeki küçük şeylere direkt olarak dalıp gitmediyseniz, bütün insanlar için şunları düşünmek oldukça doğal bir süreçtir. Burada neler oluyor? Ben nereden geldim? Ve nereye gideceğim? Bu yaşam nedir? Tüm bunların anlamı nedir? Burada varoluşumun amacı nedir? Benim varoluşum sadece buraya gelip sonra yok olan bir baloncuk mu? Yoksa ötesi de var mı? Ve en temelinde ise benim varoluşumun doğası nedir? Hiçbir insan bu sorulardan kaçınamaz. Tabii birisi sizin küçüklüğünüzden beri sizi sürekli işlerse durum farklı olabilir. Sen busun, sen şusun, cennete gideceksin ya da cehenneme gideceksin ya da bir sürü başka şeyler. Eğer beyninizi böyle yıkamazlarsa her insanın bu soruları sorması oldukça doğal bir süreç olacaktır. Bu sorular ve bu kafa karışıklığı güzeldir. Çünkü hiçbir şey bilmediğinizi anlarsınız.
İnsanlar bilmiyorumun öneminin farkında değiller ve bu bilmeme halini yanlış anlıyorlar. Bilmiyorum fark edişi hayatınızdaki en önemli şeydir. Çünkü bilmiyorumu fark ettiğiniz an bilmeyi isteme, bilmeyi arama, bilme için arayış doğal bir sonuç olarak ortaya çıkacaktır. Eğer güçlü bir arayış var olursa bilme hali de uzak değildir. Çünkü hayata dair bilmek istediğiniz şeyler için mikroskopta ya da teleskopta bakarak araştırma yapmanıza gerek yoktur. Siz de bu hayatsınız. Bu yapı yaşamın kendisi. Şu an bu yapıya, yani kendime bir isim verebilirim. Bu dünyada bir kimliğe sahip olabilirim. Fakat özünde ben bu yaşamın kendisiyim. Ve deneyimleyebileceğim tek yaşam da bu yapının, yani kendimin deneyimlenmesidir. Şu an çevremde birçok güzel ağaç var. Onları deneyimleyemem. Onları ancak benim içimde oldukları şekilde deneyimleyebilirim. Yani zihnimin semalarında nasıl yansıtıldıklarına ve onlar ile nasıl bir ilişki kurabildiğime göre onları deneyimlerim. Ki ne olursa olsun, hangi yolla olursa olsun bu ağaçları ben sadece kendi içimde deneyimleyebilirim. Bu ağaçları dışarıda bir yerde deneyimleyemem. Öyle bir şey yoktur. Ve bu diğer her şey için de geçerlidir. Hayata dair hiçbir şeyi dışarıda deneyimleyemezsiniz. Bu deneyim sadece sizin içinizde olur. Bütün deneyimler, acı ve zevk, keyif ve mutsuzluk, ıstırap ve mutluluk ancak ve ancak kendi içinizde var olurlar. Bütün deneyimler ne kadar farklı olursa olsun kendi içinizde oluşuyor. Bunu anladığınızda ve bilmiyorum fark edişi geldiğinde doğal olarak her şeye bakmaya başlayacaksınız. Ve doğal olarak bunu anlayacaksınız. Bunu anladığınızda ise kendi varoluşunuzun doğasını bulma ve kendi kaderinin yaratıcısı olma ise yine doğal bir sonuç olarak karşınıza çıkacak. Fakat problem bu bilmiyorum halini inanç sistemleri, fikirler, ideolojiler ve felsefeler ile öldürüyor oluşumuz. Eğer bütün bunları bir kenarda tutarsak, senin de başlarda söylediğin gibi başlarda kafan biraz karışır ve bir mücadeleye tutuşursun. Fakat sonra gerçekten dikkatini verirsen, çünkü dikkatini verecek diğer şeyler kalmazsa doğal olarak nasıl yürüdüğüne, nasıl nefes aldığına, bedenindeki kasların nasıl çalıştığına, kalp atışına ve diğer bütün her şeye dikkatini verirsin. İçimde oluyor dediğin ya da ben dediğin şeyin bütün evrenin kendisi olduğunu da eş zamanlı olarak görürsün. Ve deneyimlediğin tek evrende bu zaten. Bundan başka bir evreni deneyimleyemezsin.
Başka bir evren ya da başka bir dünya deneyimleyemezsin. Deneyimleyebildiğin tek evren ve tek dünya senin içinde ne olduğudur. Bunu bir kez fark ettiğinde işte o zaman istediğin dünyayı kendi içinde sabitlemiş olursun. Dışarıdaki dünya için ise elimizden gelenin en iyisini yaparız.